Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve İş Bankası ile devam edelim. Teknik banda İş Bankamız tarafında da diğer bankalarda olduğu gibi burada da birlikte aylar boyunca takip ettiğimiz ve aşılamayan dirençleri aşmakla mücadele ediyor olacağız 2025 döneminde de. Yaklaşık olarak özellikle en son aktif Ağustos ayından beri yaklaşık 150 günden beri incelendiğinde İş Bankası'nın bu nokta olan 13.800 ila 14.50 bölgesini aşamadığını görmekteyiz. Yükselmiyor demiyorum, aşamıyor. Yükseliş, deneme başarısız. Tekrar bir deneme başarısız. Tekrar bir deneme yine başarısız. Tekrar bir deneme yine başarısız. Bir kez daha yoklama yok. Yine de yoklayacak. 2025'in Ocak ayında, önümüzdeki aylarda hep burası kırılmadıkça böyle hep mücadele devam edecek. Ve bizim şirket aşamadıkça ne yapıyor? Geri çekiliyor. Nereye? İşte 13 liraya. 13 aşağı kırılırsa eğer 12.40'lara. İşte bakıyorsun 12.50'lere. 12.85, 12.90'lara. Böyle bir risk. Buraya aşılmadıkça saydığım 4 tane hedef hep potansiyel. Bunlar aşılamıyorsa hep geri çekilebilir. Bu oyun böyle sürüp gidebilir anlamı taşıyor. Buradan kendimizi kurtarmamız lazım ki bak geldik yok aşamadık. Geldik yok aşamadık. Geldik kırdık geçtik demeliyiz ki İş Bankası tarafından hareketler ortaya çıkabilsin ve İş Bankası yürüsün. Nereye doğru yürüyecek peki? Üst bölge doğru 2x'e geçecek. 2x bandına. Buradan kendini kurtaracak alt banttan üst artı banda geçecek. Artı banda geçince ondan sonra rahatlayacak piyasa. Bu sefer diyeceğiz ki 13.800 altına inmeyen 14.50 üstü fiyatlayan İş Bankası gördüğümüz sürece hareket bekleyin artık. Ondan sonra 15 lira 10 kuruş 15.30 hedef 1. 15.60 hedef 2. 16.50 16.80 hedef 3. 17.50 17.80 hedef 4 hedef 5. Yukarı yönlü potansiyel rakamları konuşmaya, hareketlerin yukarı yönlü devamlılığını hep beraber bekliyor olacağımızı söyleyebiliriz sizlerle birlikte Bilginiz. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.